Dün gece 3 saat ben Mesut'la beraberdim. Şimdi arkadaşlar, Mesut'un Arsenal'le 2 yıllık daha sözleşmesi var şu anda. Bundan sonra 2 yıla, evet. Ama dün akşamki geçirdiğim 3 saatin sonunda anladığım tek bir şey var. Gerçek anlamda söylüyorum bunu. Beni bilenler bilir, öyle havadan bir şey atmam. Eğer bu işten biraz anlıyorsam Mesut Özil bir gün Fenerbahçe forması giyecek.
Mesut Özil Feneroğlu'ndan beri gündeme gelen bir konu. Mesut Özil çok iyi bir Fenerbahçelidir. Ekonomik şartlarla ilgili o zaman da söylemiştim, bugün de söylüyorum. Fenerbahçe Spor Kulübü'nün böyle ekonomik şartları kaldırabilecek konumda değil. Dolayısıyla çok güzel bir rüya bizim için. Rüya gerçekleşirse ne âlâ ama gerçekleşmesi zor bir rüya.